Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya başladım. Gördüğünüz gibi 8100 kupaya çıkardım. 7100'lerdeydim sanırım. 15.000 kupaya doğru adım adım ilerlemeye başlıyoruz artık. Yayında da ilerledik. Bayağı çok güzel bir yayındı. Bakabilirsiniz. Şimdi Goblinstein vardı kral yerine. Onunla oynuyordum ama kral 14'müş. Şimdi gördüm ve onu aldım. Şu topu da sizlerle beraber basalım artık. Kitaplar kitabı da geldi diyecektim, bir dakika. Aslında 3000 tane şundan Joker kart gelmiş ama. Neyse ya, basalım basalım gitsin. 14 level topumuz olsun artık ya. Tamam, çok iyi. 14'ten aşağı kartımız yok şu an destede ama. Ulan destede şövalye var, ona da hiç dikkat etmedim ha. Ulan kralla şövalye nasıl olacak? İdare eder herhalde şimdilik. <laughs> Ulan ya. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Böyle seçeneklerimiz mevcut YouTube'da ve bedava. Bilginize teşekkür ediyorum yapanlara. Ulan ya. Goblinstein'i çıkardım armut gibi. Goblinstein'i de 14 yapabiliyorum bu arada. Kitaplar kitabım var. Yok. Kitaplar kitabı değil de. Aynen, kitaplar kitabıyla yapabilirim. Ve mantıklı da yani şampiyona basmak. Kralı 14 level görünce orada güçlendirmeler kısmında aldım direkt. Ama şövalye olduğunu dikkat etmedim. Şövalye yerine de okçu alabiliriz aslında. Öyle daha iyi olabilir. Desteği bir dahaki maç bir ayar çekmeye çalışayım bakayım. Böyle de iş yapar diye düşünüyorum ama. Bakalım. Bu arada dartı varmış. Ya dart var ya, mezarlık için çok sıkıntı bir kart ya. Abi bir de çok geliyor dart ya. Mezarlık oynuyorum diye özellikle yolluyor sanki oyun ha. Şöyle zamanında bir varil atalım baba. Tamam, güzel. Seviyeler eşit şu anda rakiplerle genel olarak. Kupam o yerlerde yani. 9000'den sonra falan sanırım seviye farkı gösterecek. Zehir atalım. Ulan o elektro büyücü nasıl düştü öyle? Animasyonunu mu değişmişler acaba? Bilmiyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına ve yorumlar kısmına herhalde TikTok linkimi koyarım, bakabilirsiniz. Dünyanın en iyi oyuncularıyla maçlarım var ve onları paylaştım. Bakabilirsiniz. Ve takip ederseniz sevinirim. Hadi bakalım bir atak daha deneyelim. Hazır dartı elinde yok sanırım şu anda diyecektim. Dartı dönmüş. Evet, mükemmel kart sayma. Konuşmaktan odaklanamıyorum ki. <laughs> Oğlum hiç vurdurmadı mı? Şaka gibi lan. Olamaz ya. Hiç vurdurmadı ya. Biraz vurdursa anlayacağım.
Kral da mezarlıkla acayip iyi giden bir karttır ya. Harbiden. Şimdi bu hata nasıl durduracağım bilmiyorum. Kral atmayacağım iksir yetişsin diye. Gerek yok. Geri dönme. Aha. Ah. Dart atmadı da daha iyi oldu böyle. Tamam. Daha iyi zehir. Daha iyi zehir. Buzcu onu hallet orada dayı. Helal. Helal, tamam, güzel. Top arabası gelmeyecek ama dur şöyle. Şöyle hemen buzcuyu çok kötü attım çünkü telefon şu anda öyle bir ağır modda ki. Ekranda bir... Hayır vurma. Ya kuleye vurdu şerefsiz ya. Buzcuya nasıl vurdun oğlum oradan? Alana bak ya. Şaka gibi. Özellik. Yetiş. Yetiş. Ya 14 level işte. Zehir atacağım. Atalım abi. O top arabası buraya gelmezse çok iyi olur. Gelirse de sıkıntıya girebiliriz. Topu erkenden atacağım. Hem top arabası ölsün. Hem de başımız derde girmesin. Aynen öyle. Aynen. Şöyle güzel bir savunma hadi oğlum. Alev mi? Ay sıçtık. O top arabası da şerefsiz evladı. Oradan Barbar'ı nasıl gördün ha? Ya abi ya. Zarara giriyoruz. Biraz sakin oynayayım da. Agresif oynuyorum, onun farkındayım. Buna yine zehir patlatalım. Alevi var. Daha iyi bir savunma kurmalıyız. Şöyle topu biraz önden. Alev buraya vurmaz diye düşünüyorum. Kral attım ilk önce. Sonra buzcu. Tamam. Kuleye vurana kadar korumalar eritir onu zaten. Güzel. Güzel güzel. Buzcu o dart almazsan senin ellerine... Vay be. Sırf dart ölmesin diye alev attı direkt buzcuya ama korumalar halletti adamlar. Şöyle bir top dikelim önceden. Döner bir daha zaten. Atak yapalım artık. Şu an bir altına sıçmış gibi. Affedersiniz ama. Çünkü iksir bekletiyor. Kral atalım. Özellikle olsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu maçı aldık. Aa, varili nereye atmış bana? Ay çok büyük hatalar yaptı. Aa, kuleye almışız lan. Savunayım derken oranın farkında değilim. Hoş geldin. Demet ablam hoş geldin. Emanuel hoş geldin. Emanuel rakibimiz. Rakiplerin 14 level olması da güzel. Evet. Seviye farkı yok. Ligde oynasak şu anda ligde bayağı farklı oluyor seviyeler. Biz de kralla başlayalım. Desteği değişmeyi bu arada unuttum. Çünkü tekrar oyna dediğim için. <laughs> Neyse sorun değil. Şimdi buzcu atalım. Aha. Fişekçi son 2. Bayağı dengeli bir kart basımı yapmış rakip. Varil acaba onu görecek mi? Hadi ya. Tek at. Bir tane daha vur. Vur. Adamsın. Tamam. Agresif oynamayalım şimdilik. Cadısı da 12 levelmiş. Güzel. Bizim işimize gelir ama bu gelmez işte. Bu ayıp oldu. Şövalye lütfen ilerle. İlerle, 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 ilerle. Kuleye gelme. Kuleye vuracak değil mi? Evet. Biliyorum. Hep aynı senaryo. Hep. Ağzını kırayım ya. Biraz ileride olsa kuleye hasar yemezdik o kadar. Hem cadı vurdu hem mega şövalye vurdu ya. Böyle şans olamaz.
Buzcuyla tersten çıkacağım. Artık bir atak yapalım ya. Yeter lan. Niye sinirlendim, durdu geri dur. Şimdi cadısı 12 level. Bizim mezarlığa tek atmayabilir iskeletlerimizi ama atarsa da söverim böyle işe ha. Arada 3 seviye fark var dayı. Atmasın bir zahmet. Hadi oğlum. O cellat orada oyalansın. Bunu varille durdururuz diyecektim. Anneni avradını. O mini Pekka'ya bir şey atmayacağım. Tamam. Atmayacağım aynen. Okey. Aa vurmadı bile zaten. Şöyle bir ana kule de açalım, hem de cellatı da savunur top. Tamam, güzel güzel. Umarım topa ihtiyaç duymayız. Yani farklı bir atak kartı çıkmaz rakipten. Çıkarsa da buzcuyla korumayla savunmaya çalışırız. Mega Şövalye'yi zaten annenin ellerinden öpeyim. Bu ne? Oha! Oha! Desteği düşününce yani şaşırıyorsunuz değil mi? <laughs> Ben şaşırdım ama. Kralı sağdan atacağım ama. Şuraya bak. Vay, büyüsü yok herhalde bu rakibin. Ola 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 evrimli topu kes. Evrimli topu kesin. Uf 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 uf. Şölen şölen şölen. Vurma abi topa. O canla vurma gelip de ya. Mega şövalye evrimli tamam. Şuraya da bir zehir patlatalım. Şampiyonumuz sayesinde hemen dönmüş zehirimiz. Adam vurma. Ağzına vurayım. Lan kuleye gider o ha. Dur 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 dur. Anam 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 anam. Buzcuya da atlayayım deme ha. Cadı kuleye vuracaksın değil mi bir tane? Senin ağzını burnunu kırayım ya. Ne alan vuruyormuşsun dayı be ha? Şöyle bir atalım. Ne geleceği belli oraya ya. Pekka'ya, mini Pekka. Pekka gelirse çok iyi olur. Çok iyi. Sola alacağız. Aha oraya da mini Pekka adı. Dana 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 dana. Yaptığın oynadığın desteğe bak. Lale seni ha. Yat aşağı. Yat aşağı. Vuruyor muyuz? Vuruyoruz, aldık. Çok iyi. İşte bu. Yeni maçtayız ve rakibimiz Nepeter gibi bir şey. Çek Cumhuriyetli sanırım aynen. Şövalyeyi çıkarıp okçular aldım onun yerine. Daha mantıklı olduğu gibi deste. Hem havaya dandik olmuyoruz. Hem de şövalye kral biraz alakasız oluyordu ama iş yapar mı yapardı. Evet, bilgilendirdiğimize göre de hemen odağımıza geçelim maçımıza. Odağımıza geçelim ne ya? Maçımıza odaklanalım, evet böyle. Okçuları atalım. Of, korumamız da var. Deste bayağı sağlam yalnız ha. Bu destede yani seviyem yüksek olduğu için okçuları kullanıyorum ama birkaç kart değiştirerek daha güzel bir deste yapabilirsiniz. Bu deste özelinde konuşuyorum. Kral kalabilir. Sadece buzcu ve okçu havaya çok sağlam değil yani. Onun bilgisini vereyim.
Çünkü biri aleve gider, biri oka gider. Nane yersiniz tazı balona karşı, ben söyleyeyim. <laughs> Tazı balon gelmez umarım karşımıza da. Yaşamayız o senaryoyu. Özelliği basabilirdik bu arada ama önemli değil. Oo, kuleyi aldık lan. Vay armut, vay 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 vay. Ulan ya bir tane daha vursaydınız, uğraştırmasaydınız be dayı ha. Varili var değil mi? Şey, fıçısı. O yüzden o topu çöp edeceğiz. Çok güzel bir savunma yapmamız lazım. Çok kusursuz olması lazım. Çok kusursuz. O buzcuya gelir zaten mini Pekka. Ana kuleyi de açacağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum kuleye vur. Oğlum yok böyle savunma ya. Tertemiz oynadık. Tertemiz. Çok iyi. Şöyle güzel savunma yapınca ve güzel anlar olunca var ya, acayip rahatlatıyor oyun ya. Gurur yükleniyor ya. Şöyle zehirli alalım. Sonradan uğraşmayalım zaten onunla. Güzel. Güzel. Çok iyi. Maç rahat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kulemizi aldık. Yenersek de bu arada 8200 oluyoruz. Seste vesaire umarım sorun olmaz ya. Güzel bir video çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Ha, siz de beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Beğeniler çok az ya. Buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ama beğeni atar buraya kadar izleyen kimse artık. Teşekkürler. Çok emek veriyorum cidden yani. Sadece telefonda uğraşıyorum ama emek veriyorum. Onu, bu arada ana kuleyi aldık mı? Vay dana vay. Baya kolay oldu ya. Valerio Enmito. Ermito'ymuş lan. Dedim 3 maç mı atıp bıraksak ama sanki kısa oldu. Rakip maçı saldığı için. O yüzden 4. maçı da girelim baba. Altın Şövalyesi 13 level güzel. Bizim full 14 level artık kartlarımız şu anda. Belki Kral'la devam etmem daha iyi olur. Goblinstein yerine. Bakalım görürüz. Kral da zaten güçlü bir kart abi. En az Goblinstein kadar güçlü. Savunma da çok iyi abi. Korumayla falan çok iyi gider bence. İskelet Kral özelliği. Yani korumaya mı büyü atacaksın? İskelete mi? Anladınız? Çok iyi. Atıcıyı da öldürdük. Oraya da birkaç tane vurun. Vur bir tane. Ağzını kırayım, bir tane vursaydın ya. O kadar yaşadın be oğlum. Ama yine de iyi hasar verdik mi? Verdik. 2300'e kadar düşürmüşüz arkadaşlar. Topa atmayayım ya. Gerek yok şimdi risk almaya. Tersten bir balon falan basar. Nane yemeyelim arkadaşlar. Hele bir de oduncu balon gelirse. Altın Şövalye mini Pekka'sı vardı sanırım. Mini Pekka'sı var mıydı? Yok. Yok yok. Az önceki maçı çok temiz savunduğumuz için çok rahat kazandık yalnız ya. Harbiden çok temizdi. Zaten fazla iksirim de yoktu. Atıcısı var aynen bu rakibin. Hatırladım. <laughs> Maçtan maça konuşuyorum ya. Konudan konuya atlayan ben. Şimdi bu atakta alırız diye düşünüyorum. Okları var. Ona ellemeyeceğim.
Şöyle bir zehir atayım. İki tane kaldı ve vurdu. Güzel. Güzel. Temiz. Temiz oğlum. O atıcı orada öldü, çok iyi ya. Zehirimiz 15 level sağlam. Oo, aynı hamleyi yaparım diye düşündü ama yanlış düşündün dayı. Prediction yapabilmesi bile iyi bir şey. Onun için. Bu kupalar için şaşırtıcı bir olay. Atıcı tersten attı. Acaba savunsak mı? Neyse. Alalım ya. Savunuruz herhalde bir şekilde. Tamam, okçu evrimine güveniyorum. Okçu evrimine güveniyorum. Aynen öyle güveniyorum. Umarım güvenimi boşa çıkarmazsın dayı. Ha? Dur hoppa. Anam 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 anam. Hayır. Oh. Olabilecek en iyi şekilde savunmaya çalıştım. Fena da değil. Kuleye mi vurdu? Ulan atıcı. Ulan atıcı. Balasına. Bizdeyken iyi tamam da yani rakipteyken vurma dayı ya bana. Ben senin dostunum ya. Saldın mı? Saldıysan hemen bir 3 taç çekelim maç bitmeden. Çekebilir miyiz? Çekebilir miyiz? Çekelim, sal. Salacağını sanmıyorum ama kartopu attı zaten kuleme. Büyüsü yok şu anda. Saldı. Güzel. Yine 3 taç. Mükemmel deste be. Oh man. Evet arkadaşlar. Ne diyeyim? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kupamız çok iyi gidiyor. 15.000'e doğru akalım bakalım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.